Yayınıma hoş geldiniz. Gazze'de yaşanan çatışmalarla ilgili tarafların son durumunu belirtmek için karşınızdayım. Gördüğünüz bu harita Kuzey Gazze'yi ihtiva ediyor. Kuzey Gazze'deki son durum ne? Bugün İsrail ordusu Gazze'deki Baptist Hastanesi'ni kuşattı. Gelen bilgiler Gazze'nin merkezindeki Baptist Hastanesi'nin kuşatıldığı bilgilerini doğruluyor. Bu bölgede Hamas güçleri ile İsrail güçleri arasında çatışmalar devam ediyor değerli izleyenler. Haritaya baktığınızda Kuzey Gazze'de Gazze şehrinin merkezine çok yaklaşmış olan İsrail ordusunun Baptist Hastanesi'ni kuşattığı bilgileri doğrulandı. Bunun haricinde size bir haberim var. Gazze merkeze yakın bölgede, sahile yakın bölgede olan Şifa Hastanesi'nde. Şifa Hastanesi'nde bugün İsrail ordusu hastanede güvenliği için kalan sığınmacıların ve hastaların hastaneyi terk etmesini istedi. Çok sayıda, çok yoğun olmayan hasta kendi başlarına hareket edebilecekler ve onları taşıyacaklarla birlikte Şifa Hastanesi'nden ayrılmaya başladılar ve Şifa Hastanesi boşaltılıyor. Gazze'deki durumu Abdülhamit Han bugün yaşasaydı ve ordularının başında olsaydı ne yapardı? Theodor Herzl 1900'lü yıllarda İsrail Devleti'ni burada kurmak için planlamayı yaptığında şu anki çatışma için ne derdi acaba? Bu gördüğünüz kişi Osmanlı Devleti'nde bulundu ve askerlik bile yaptı bir dönem. Ve İsrail'in ilk başbakanlarından, hatırladınız mı? Şifa Hastanesi kompleksinin üstüne İsrail bayrağının ve Gavi Tugay'ın armalarının asılması artık İsrail ordusunun Kuzey Gazze'de özellikle bir Filistinliyi bile istemediğini kanıtı. Yapılan operasyonlar bölgede bu stratejiyi öngörüyor. Şimdi bir haberim var. Güney Gazze'ye de girmek için hazırlıklarını tamamlayan İsrail ordusu Güney Gazze'de geniş tarlalardan ve arazilerden geçerek bu bölgeyi de kuşatmaya alacak. Ve bir yukarıdan evet hat çekecek ve Güney Gazze'yi de kontrol altına almayı hedefliyor. Bu yapacağı harekat ile Hamas üyelerinin, Hamas komutanlarının burada olduğunu düşünerek Hamas'ı çökertme düşüncesinde. Ayrıca Mısır'a geçiş noktasını da Refah'a da ulaşarak ele geçirmek istiyor. Genel hatlarıyla baktığımızda Gazze'nin Beyt Lahya'nın doğusunda olan Kuzeydoğu Gazze'deki Beyt Hanun bölgesinde yoğun bir şekilde direniş gösteriyor Hamas güçleri. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin Kassam burada vurkaç taktiği uyguluyor. Buna karşın İsrail ordusu Beyt Lahiya ve Beyt Hanun bölgelerinde yoğun bombardıman başlattı. Hedef sığınılan, siper alınması mümkün olan meskun mahallelerin hepsini çökertmek. Düz alanda ilerlemek zırhlı araçlarla çok daha kolay oluyor. Demin de dediğim gibi Gazze'nin merkezine, savaş analistlerine göre şu anda İsrail birliklerinin Gazze şeridine yönelik dikey bir harekatı var. Çevre bölgeler gece boyu yoğun bir şekilde vuruldu. Bunun akabinde yoğun bombardımanın akabinde ilerleyen İsrail ordusunun Baptist Hastanesi'ni kuşatması ve bunun sonucunda da burayı da ele geçirmesi mümkün. Sorulan soru şu. Gazze'nin özellikle merkezine, sahil bölgesinden çok daha rahat ilerliyor İsrail ordusu. Buna karşın Beyt Lahiya bölgesinde yıktığı bölgeye kadar rahat ama meskun mahal evlerinin olduğu bölgelerde duraksıyor ve tanksavar atışlarıyla karşılaşıyor. Buna karşın hemen doğu tarafta gördüğünüz şu anda mavi çengelle sağ taraftan aşağı doğru yukarıdan inen çengel bölgesindeki Beyt Hanun bölgesinde yoğun çatışmalar ve demin de dediğim gibi vurkaç taktikleri var. Bu da İsrail ordusunun handikapı. Ama gelen açıklamalara göre ateşkes yok, saldırıya devam diyor Netanyahu. Bir kesit geliyor ekranlarınıza. Gördüğünüz gibi bu kesit tam da Gazze'nin kuzeyinde. Nasıl dümdüz edilmiş. Bu gördüğünüz karelerde sağda ve solda evler sırasıyla diziliydi. Neredeyse sağdaki binayı katmasak gerçekten bitap halde bulunmuş ve gerçekten her yer yıkılmış vaziyette gördüğünüz gibi. Şimdi bu bölgede meskun mahal operasyonu nasıl yapacaksınız? Tünel girişi varsa kapanmış mıdır? Tabii ki bu ihtimaller var. Ama Gazze'nin tamamını gerekirse bu şekilde dümdüz etmek istiyor İsrail ordusu ilerlemek için. Sahilde bulunan Mavi Marmara gemisi anıtı olarak bilinen bu anıt İsrail ordusu tarafından vuruldu. Vurulduğu görüntüler ve sonraki görüntüler şu anda burada. Gördüğünüz gibi Mavi Marmara anıtı da bu atışlar nasibini almış. İsrail askerleri aldıkları bölgelerde bayraklar dikmeye başladılar bile. Gördüğünüz bu görüntüde İsrail bayraklarını çekerek göndere şovlarını yapıyorlar. Evet, şu anda ele geçirilen bir bölgede Bayrakları çektikleri görüntüler, sahile yakın bölgeler. Sahile yakın bölgeler. Ravi Tugay'ın hem flaması var hem de İsrail bayrağını çektikleri görüntüler. İşte İzzettin Kassam Tugayları bu bölgede fazla bir direniş göstermedi. Daha çok dediğim gibi Gazze'nin kuzeyindeki Beyt Hanun ve Beyt Lahya'nın aşağı kısımlarında o direnişi çok sert gösterdiler. Ayrıca İsrail ordusunun güney, evet, Gazze'ye düzenleyeceği saldırıyla ilgili de tabii ki son dakika bilgilerini verelim. Evet, halk şu anda ilerliyor. Ayrılış görüntüleri var Gazze'den. Güneye giden Gazze'lilerin yakıt da olmadığı için, yürüyemeyenler için gerçekten çok zor arabalar ve imkanlar var. Gördüğünüz gibi çok zor şartlarda yolları bile düzgün olmadığı yerlerden ayrılmaya çalışıyorlar. Şimdi bütün bu olaylar olurken, Gazze'deki bu olaylar olurken Biden gerçekten zor durumda. Sağlığının iyi olmadığı gerçekten aşikar. Anlamadığımız şu, neden bu kadar, evet bu kadar yoğun bir şekilde Biden gaf yapmaya başladı? Özellikle görüntülere bakın. Görüntülerde Blinken'ın ve Beyaz Saray Sözcüsü'nün bakışlarını. Biden burada açıklama yapsa da, başkanlığını yürütse de etrafında da onsuz yapamayan ama ona da katlanamayan bir güruh var. Gazze'deki çatışmalar devam ediyor Biden. Ya istifa et ya da bu çatışmayı durduracak birisi gelsin. İsrail ordusunun ilerleyeceği bölgeler aslında ufak bir giriş yaptığı bölgede gözlere yansıyor. Evet, şu anda gördüğünüz bu görüntüler hem de yukarıda İsrail SİHA'ları her onları geziyor, görüntü alıyor. Ona göre de bombardıman da yapılıyor buraya. Han Yunus bölgesi ve Gazze Vadisi'nin güneyinde de çok yoğun bombardımanlar var. Ama çok iyi ilerlemeden bu bombardımanları daha da çoğaltacaklar. Amaç ne kadar yerleşim yeri dümdüz olursa harekatları o kadar hızlı oluyor. Gördüğünüz gibi şu anda Gazze'de yoğun çatışmalar hakim. Ele geçirilen bölgelerden görüntüler veriyor İsrail ordusu. Şu anda psikolojik harp uyguluyorlar tabii ki. Bakın ele geçirdikleri bölgelerden yeni görüntüler geliyor. Rahatız. Burada rahatız, keyifliyiz ve oyun oynuyoruz diye. Bu da tabii ki savaşın bir reaksiyonu. Ama şunu belirteyim. Asıl savaşın içeride olacağı belli gibi. Düzenli ordu gibi kıyıda. Gerekli savunma kuvvetleri yok. Muhtemeldir ki şu anda size gösterdiğim bölgelerde Endonezya Hastanesi'nin güneyi ve tabii ki Cabali kampının olduğu bölge ve alt kısmında önemli ve kuvvetli bir direniş bekleniyor. Çünkü tünel ağının en çok buralarda yoğunlaştığı görülüyor. Evet, şu bir gerçek ki İsrail ordusu da Burada bir düzleme, yani binaları yıkarak, dümdüz ederek gitme taktiğinde. Bu da onların kaybı en aza indirme çabası. Tabii ki savaşın son durumu ile ilgili sizleri bilgilendirdim. Bundan sonraki süreçte de bilgilendirmeye devam edeceğim. Ama şu bir gerçek ki tarihe bakmadan da olmaz. Savaşa baktıklarını düşünün. Abdülhamit Han olsaydı şimdi gösterirdim ben size derdi. Herzog da eski gücünüzde değilsiniz. Artık biz daha güçlüyüz. Para bizde, güç de bizde derdi. Abdülhamit derdi ki ben Araplara bir emir veririm, hepsi üstünüze yürür derdi. Herzog geçti o günler. Hepsi bizim, liderleri bizim emrimizde. Para bizde, pul bizde, her şey bizde derdi. Abdülhamit Han buna inanmaz, ordusunu sürmek ve ilerletmek isterdi. Hicaz demiryolundaki askerlerini yani o demir yoluyla bu bölgeye sürmek isterdi. Herzog ise geçti o günler, Heronlarımız var, artık güçlü silahlarımız var derdi. Yani artık çok güçlüyüz. 1900'lü yıllardaki İsrail sanma bizi Abdülhamit derdi. Abdülhamit de derdi ki bizim de SİHA'lar var, yakında göreceksiniz. Gördüğünüz gibi tabii ki bir dil var. Bir esprili dil ama yaşananlar acı tabii ki. Ama şu var, şu anda Baptist Hastanesi kuşatma altında ve diğer hastanelerde yer yer Kudüs Hastanesi de dahil ve Endonezya Hastanesi'nin çevresi dahil saldırıya uğramaya devam ediyor. İsrail ordusu ilerliyor ve tabii ki iç bölgelerde ne yaşanacak ve Güney Gazze'de ne yaşanacak ona da bakıp göreceğiz. Lütfen kanalıma abone olmayı, Serbest Kürsü 2'ye bakın. Serbest Kürsü 2'ye abone olmayı unutmayın. Serbest Kürsü 2 ile yayınlarımız çok daha fazla olacak. İşte karşınızda Serbest Kürsü 2. YouTube'a giriyorsunuz. Serbest Kürsü 2 yazıyorsunuz. Karşınıza çıkıyor. Lütfen abone olmayı, kanalıma katılmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.